Bugün bir sitenin nasıl fake veya da gerçek olduğunu anlamanın yollarını size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. sıfır üç sıfır bir iki bin yirmi beş tarihinde Mercedes firmasının online sitesinden alışveriş yaptım. Fake bir siteymiş ve kendi sitelerinin birebir aynısını yapmışlar. Arama butonuna bastığınızda
İlk sırada çıkmakta bla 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 diye bir şikayet paylaşılmış.
gördüğünüz gibi Mercedes'in kendi orijinal sitesinin birebir kopyası. Hasbelkader bu siteye giriş yaptınız diyelim. Burada araçları inceleyebiliyorsunuz, menüleri görebiliyorsunuz ve bir mağduriyet yaşamış olan kullanıcı da bunu dile getirmiş. Buradan bir araç satın alımı yaptığını ve iki yüz bin liraya yakın parasının da boşa gittiğini, dolandırıldığını ifade etmiş. Peki siz bu siteyle karşılaşsaydınız bir araç alıcısı olarak bu sitenin gerçekten de Mercedes web sitesi mi yoksa bir dolandırıcının sitesi olup olmadığını nasıl anlardınız? Gelin size bundan bahsedeyim. Öncelikle ilk bakacağınız yer U R L dediğimiz domain yapısının kendisi olacaktır. Burada Mercedes Benz Shop nokta com nokta tr şeklinde bir domain, yani alan adı bulunuyor. Mercedes gibi büyük bir markanın bu şekilde komik bir ifadeyle bir alan adı satın alması gerçekten de beklenmedik bir hareket olurdu. İkinci dikkat edeceğiniz nokta ise footer dediğimiz sitenin en alt kısmında bulunan alan oluyor. Bu alana baktığımız zaman burada bulunan linklerin gerçekten de çalışıp çalışmadığını incelememiz gerekiyor. Bir sitenin gerçek olup olmadığını anlamak için dördüncü husus yasallıkla alakalı bağlantıların bulunması, sitenin kullanım şartları, gizlilik politikası, K V K K ve benzeri yasal konularla alakalı olan linklerden oluşmaktadır. Beşinci husus, sosyal medya bağlantılarının mutlaka bulunması gerekiyor. Ayrıca bunların çalışıyor olması gerekiyor. Tıkladığımız zaman doğru adrese yönlenebiliyor olması lazım. Sahte markanın sitesini incelediğimizde de buradaki sosyal medya ikonlarının çalışmadığını buradan da anlayabiliyoruz. Bir web sitesinin sahte olmasını gösteren birçok faktör vardır elbette. Bu saydıklarım dışında daha saymadıklarım da mevcut. Örneğin S S L bağlantısı dediğimiz yapıların gerçek olup olmadığını anlamak. Tabi günümüzde S S L bağlantılarının da ücretsiz olan versiyonları mevcut. Bu da bir başka videonun konusu olsun. Yine de siz bir sitede alışveriş yapmadan önce mutlaka sitenin gerçek olup olmadığını bir uzmana danışıp sorun. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız sayfamızı takip edip videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.